Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten haki yeşil kumaşımla multi şifondur arkadaşlar. Bu benim model bezimdir. Çok tatlı, güzel bir model anlatacağım. Modelimi anlatmadan arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. Bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası adresinden alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır arkadaşlar. Hemen zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Buradan zürafayı bir tane daha zürafa yapıyorum. Hemen yanından bir tane daha zürafa yaptım. Bakın zürafamın iç kısmına bir alt bir üst ipimi geçtim ve bir düğüm attım. Hemen buraya bir tane bakın küçük bir pırpır yaptım. İç kısmına geldim pırpırımın, tekrardan bir alttan bir üstten bir düğüm atıyorum ve hemen aynı pırpırdan bir tane daha yapıyorum. Tekrardan geldim. Aynı pırpırın boyutundan üçünün boyutu da aynı olacak arkadaşlar. Ve son uç kısmına da bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Hemen şuradan dip kısmından ipimi bakın şuradan ayarlıyorum elimle. Şu şekilde ayarladım. Ve ipimi bu şekilde çektim arkadaşlar. Hemen yanından bir tane de minik bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde yanından da devam ediyorum. 1 2 3, 4 ve 5, 6. 6 tane zürafayı boş yapıyoruz arkadaşlar. Boş yaptıktan sonra altıncının iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Tekrardan pırpırımı yapıyorum. Birinci pırpırım, iç kısmına düğümümü attım. Ve hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. Üçüncü pırpırım. Bak bu şekilde 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi aşağıya bu şekilde indiriyorum. İndirdim ve aynı pırpırdan, aynı boyuttan bir tık çekiyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen yanından 1, 2, 3. Bu şekilde arası 5 tane olacak arkadaşlar. Yeşil kısmı hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Modelimin alt yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok tatlı oldu. Hemen buradan arkadaşlar bir tanesinden düğüm atarak başlıyorum. Buraya geldim. Buradan ilk düğümümü attım arkadaşlar. Hemen bir tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Yanından ikinci pırpırımı yapacağım ama arkadaşlar küçük yapıyorum. Bakın. Birinci büyük, ikinci küçük. Küçük yaptığım pırpırın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Düğümümü attım. Hemen iç kısmına bir tane büyük pırpır yapıyorum. Büyük pırpırımı yaptım.
Dibinden aynı yerden küçük pırpırımı bir kez daha yapıyorum arkadaşlar. Küçük pırpırımı da yaptım. Küçük pırpırımın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Bu kısma pırpır yapıyorum. Bakın. Bir. Boylarının eşit olmasına dikkat edelim. Birinci pırpırımı yaptım arkadaşlar. Normalde buraya küçük yapıyorduk ama artık buraya küçük yapmıyoruz. Aynı boyda eşit pırpırlar yapıyoruz. Aynı boy olmasına dikkat edelim. Şu şekilde 2 ve buradan arkadaşlar tutuyorum. Kenardan bakın bu şekilde 3 tane yaptım. Şuradaki fazlalık ipimi de kesmek istiyorum arkadaşlar. İlk başta da kesebilirsiniz. Buraya 3 tane pırpır yaptıktan sonra arkadaşlar bakın buradan düğümümüzü atmışız. Şu iç kısmından yan tarafa da pırpır yaparak aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Bakın eşit olmasına dikkat edelim. Parmağımızla yaparken pırpırlarımızı her zaman düzeltiyoruz arkadaşlar. Karşılıklı eşit yaparsanız modeliniz güzel görünür. Bakın bu şekilde birinci dut oyamızı yaptık. Hemen buradan geldim. Dip kısmından da kestim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tatlı minnoş bir model. Gerçekten çok tatlı ve güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Yani çeyiz yapmak isteyen arkadaşlarım için harika bir model. Kesinlikle tavsiye ederim. Renk uyumuna ayrı bayıldım.
Normalde bu model renkli desenli yazmalara da yapılmıştı. Ama haki renkte yapanı hiç görmedim arkadaşlar. Bir dakika, düğümümüzü attık. Hemen buradan büyük bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde, bakın bu da çok büyük oldu. Hemen bakın iki parmağımla elimle düzelttim. Geldim dip kısmına. Buraya küçük yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük yapmayın. Gerçekten küçük yaparsanız ütüsüz, ütüye bile gerek kalmıyor arkadaşlar bu iplerle çalışırsanız eğer. Hemen buradan da çevirdim. Fazlalık ipimi kestim. Bir tane daha dut yapmak istiyorum sizinle. Hemen iç kısmına bir tane düğüm attım ve buraya geliyorum. Pırpır yapıyorum. Büyük pırpır. Pırpırımı bu şekilde yaptım. Yanından küçük bir pırpır daha yapıyorum arkadaşlar. Küçük pırpırımı da yaptım. İç kısmına iki tane, bakın şuraya iç kısmına iki tane değil arkadaşlar, üç tane. Yan taraflara iki tane çalışıyoruz. Bakın yan taraflara iki tane, tam orta kısmına da 3 tane pırpır çalışıyorum. Buradan hemen sonuncu pırpırımı da yaptım. Şuraya 3 tane çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan düğümümü attım. Hemen buraya ipimi indiriyorum. İpimi indirdim. Bak ipimi şimdi de şu en dip kısmına indiriyorum.
Boyutunu ayarladım. Bakın, parmağımla düzeltiyorum. Bu şekilde modelimi tamamladım arkadaşlar. Hemen kenarından da ipimi kestim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Renk uyumunu çok sevdim. Bilindik bir model zaten arkadaşlar. Renk uyumunun tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel oldu. Hemen tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Özellikle renk uyumu harika oldu. Arkadan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Hemen tekrardan önden görünümü de şöyle göstermek istiyorum net bir şekilde. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Su gibi oldu arkadaşlar. Çeyiz için arayışta olan arkadaşlarım için gerçekten çok tatlı, çok güzel bir model. Ben çok severekten çalıştım arkadaşlar. Özellikle bu renge, bu tonlar çok yakıştı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Yapın, sayfanıza koyun. Bolca da sipariş alabileceğiniz bir model bence arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmak için çok mutlu olurum arkadaşlar. Fiyat kısmına gelirsek de 850 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Sadece işçilik fiyatıdır. Yazma harici bir fiyattır arkadaşlar. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.